Yeni bir çıkım videosuyla hepinize merhaba arkadaşlar. Makinamız şu an 37.7'de, şöyle nemimiz de 66'da çalışmakta. Cimuka 180'lik makinamız arkadaşlar. Kombine olarak kullanıyorum. Bugün yumurta çıkımımız var. Civciv çıkımımız var yumurtalardan. Bakalım kaç tane çıktı, kaç tane civcivimiz var. Hep birlikte bakacağız. Şu kafesimizde de daha önceden çıkmış olan civcivlerimiz var arkadaşlar. Hep birlikte bakalım neler olmuş. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi tripoduma yerleştireyim telefonumu. Şöyle açısını daha önceden ayarlamıştım. Şimdi çıkım sepetimi makineden alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hem eski civcivlere de bakabilirsiniz, hem de yeni çıkan civcivlerimizi de onların yanına bırakacağız birlikte. Bakalım kaç tane civcivimiz var. Önceki civcivlerimiz de sularını artık bitirmeye başladılar. Yemlerini de bitirmişler. Şimdi hep birlikte bunlara yemlerini de vereceğiz. Sularını zaten doldurdum ben şimdi. Makinamızdan civcivlerimizi almadan, videoya başlamadan önce doldurmuştum. Bir de burada hangi cins civcivlerimiz var onları da göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi bakın, bir tane civcivimiz hemen kendisini kafes şeyden, sepetten dışarıya attı. Şöyle bir sayalım isterseniz. Şöyle bırakayım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 tane civciv çıkmış arkadaşlar. Burada zaten 24 tane yumurtamız varmış. Bu yumurtamızda herhangi bir çatlama yok.
Bu yumurtamız da çıkacak arkadaşlar, bakın. Çatlatmış. Bunu tekrar makineye koyuyorum. Yani bir tane hiç çatlatmayan yumurtamız var. Bir tane de çatlatan yumurtamız var. Bu da çıkarsa ener. Bu çıkmamış olsa bile çok güzel bir değer sağlamış oluyoruz. Bu civcivin yumurtanın içerisinde ölmüş de olabilir. Bilemiyorum. Şimdi çıkımımız bu şekilde olmuş arkadaşlar. Maşallah. Bugün 21. günün sonu. Tam 22. güne bağlamış değil daha. Eğer zaman bulabilirsem bugün akşam 70 tane bir yumurtamız vardı. Bunların da döl kontrolü yapıp çıkım sepetine alacağımız günü bugünüdü. Onlar da geldi arkadaşlar zamanı. Eğer fırsat bulabilirsem sizinle birlikte yapacağım inşallah. Onun videosunu da çekmeye çalışacağım. Şimdi yeni çıkan civcivlerimiz bunlar. Bir kısmı aşağıya inmiş. Hemen bunları da şöyle indirelim. Diğerlerinin yanına. Hep birlikte burada büyümeye devam edecek. Şurada size göstermek istediğim bir tane civcivimiz var. Bakın. Cüce koşin. Cüce koşin ama bu herhalde kıvırcık cüce koşin olacak. Tüy yapısına bakarsanız şöyle. Tüyleri biraz geriye dönük gibi olacak gibi duruyor. Burada size göstermek istediğim, şöyle göstermeye çalışayım. Blue porselen Brahma. Başka göstereceğim. Şöyle göstereyim. Bakın Rahibe Fizan. Başka burada beyaz cüce koşinlerimiz de var. Onları göstermeye çalışayım. Direkt porselenler var. Bakın. Bu da kıvırcık olacak yüksek ihtimal. Tüyleri böyle çıkmaya başladı bakın. Bu muhtemelen porselen cüce koşin olacak. Bunlar cüce koşinlerimiz. Maşallah arkadaşlar, siz de bir maşallahı esirgemeyin. Kanalıma abone olmayı, <clears throat> videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Daha güzelleri sizlerin olsun. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.